Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Aralık ayında iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, su falı, yıldızname, kurşun falı, tarot, katina, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili efendim aslan burçları, güçlü aslanlarım benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili aslanların önce sağlığı diyelim efendim. Sağlıkla alakalı Aralık ayı içerisinde bazı aslanlar korku, endişe duyabilirler. Acaba ben sağlığımı mı kaybediyorum? Acaba bana bir şeyler mi oluyor? Vesaire gibi efendim korku, endişe duyabilirler. Hiç korkuya yer yok diyor kartımız. Zaten zaferdesin diyor. Geçicidir rahatsızlığınız, kalıcı bir rahatsızlık olarak görülmüyor açıkçası. Sevgili efendim aslan burçları, sürprizlere açık olun. Sağlığınızla alakalı sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Doyum alacaksınız, doyuma ereceksiniz. Sağlığınızla alakalı memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Örneğin alkol, sigara gibi hoşunuza gitmeyen şeyleri değiştireceksiniz. Sağlığınıza kavuşabilmek için, sağlığınızın daha da iyi olması için memnun olmadığınız her şeyi değiştireceksiniz. Sevgili efendim aslan burçları, değişimlere gideceksiniz. Enerjinizde yükseliş meydana gelecek. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Sevgili efendim aslan burçları, bekleme halinde olanlar var, tedavi görenler var içinizde. Fakat iyi yere doğru gittiğini görüyorum. Çünkü kurumuş hiçbir şey yok, bitmiş hiçbir şey yok. İyi yere doğru gittiğinizi görüyorum sizin. Efendim siz doktorun önerilerine uymaya çalışın mümkün olduğunca sevgili aslan burçları. Efendim iş hayatına gelindiğinde İş hayatında köklü kuruluş yapmak isteyeceksiniz. Kendiniz gibileri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Güçlü kişileri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Yetenekli kişileri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Değişimlere doğru gideceksiniz. Bir bolluğa, berekete ereceksiniz. Sevgili efendim aslan burçları, efendim güvenli iş istiyorum diyeceksiniz. Güven istiyorum diyeceksiniz. Güvene dayalı işler isteyeceksiniz.
Ha beklediğiniz haberler yolda, haberler geliyor. Bazıları biraz ikilemde kalabilirler. Fakat yine de bazıları da biraz kısıtlı tutuklu hissedebilirler kendini Aralık ayı içerisinde. Fakat akım yerinde efendim. Yine de maaşınız olsun, işiniz olsun, akımınız yerinde, bolluk bereketli bir şekilde Aralık ayını geçireceksiniz. Aşk hayatına gelindiğinde bir yıkımlar durumu var aşk hayatında. Tabuları yıkabilirsiniz, duvarları yıkabilirsiniz, geçmişi yıkabilirsiniz, geçmişi geçmişte bırakabilirsiniz. Yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz, bir yenilenmek isteyeceksiniz. Çünkü her bitiş bir başlangıçtır. Yenilenmek isteyeceksiniz. Bazılarınız da kendini kısıtlı tutuklu hissediyor. Aşk hayatıyla alakalı kıpırdayamıyorum, sana gelemiyorum diyor bazıları. Bazıları da ani kararlar verecek. Partnerlerinizden ani kararlar vererek ya bitişe gidecekler efendim ya da yeniden sizinle başlamak isteyecekler. Hak ettiğimi almak istiyorum diyeceksiniz. Hak ettiğimi istiyorum. Bazı yerde efendim bazı aslanlar şok yaşayabilirler. Aşk hayatıyla alakalı şok yaşayabilirsiniz. Şoklar, kırık dökük bir vaziyet, şok yaşayabilirsiniz. Ani kararlar, aniden değişimlere geçebilirsiniz. Aniden her şeyi bitirebilirsiniz. Aniden her şeyi yeniden başlatabilirsiniz. Böyle bir ani kararlar vereceksiniz aşk hayatıyla alakalı sevgili aslan burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.